Uğradığında bir noktadan sonra artık mücadele etmeyi bırakıyor. Lefty mafyada hiçbir zaman yükselememiş, sürekli kullanılmış ve en sonunda en yakın dostu tarafından harcanmış bir adam. Bunu anladığında artık direnmenin anlamı kalmadığını fark ediyor. Burada biraz sinir bilime de bakmak lazım. Vicdan dediğimiz şey beyin içinde somut bir yeri olan bir kavram. Ön singulat korteks ve amigdala ahlaki kararlarımızı vermemizde büyük rol oynuyor. Amigdala duygusal tepkilerimizi düzenlerken ön singulat korteks ise bilişsel çatışmaları çözmemize yardımcı oluyor. Yani Donnie bir karar verirken beyninin bu bölgeleri harıl harıl çalışıyor. Aynı şekilde Lefty ihaneti fark ettiğinde limbik sistemi, yani duygusal beyin merkezi diyoruz buna, yoğun bir stres tepkisi veriyor. Şimdi tekrar büyük soruya dönelim. Adalet dediğimiz şey gerçekten objektif midir? Kanunlar toplumun genel çıkarları için yazılıyor. Ama bireyler her zaman toplumsal normlara uymak zorunda mı? İşte bu yüzden Rawls'un adalet teorisi burada çok önemlidir. John Rawls, adil bir toplum yaratmanın